Efendim hoş geldiniz. Özledik sizleri.
Biz de sizi özledik. Kimse kimseyi özlememiş.
Oruç nasıl gidiyor?
İyi gidiyor ama zorlanıyoruz tabi biraz tutarken.
Sizin nasıl geçiyor? Tutabiliyor musunuz oruç?
Sen Arif abi Facebook'ta takip etmiyorsun herhalde. Sürekli hikaye paylaşıyor. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Ailece sahur yapıyoruz. İftara son bir saat, son kırk beş dakika, son otuz dakika, son yirmi dakika. Bir de patates soğan çuvallarımız geldi yazmış. Bu ne alaka?
İyi takip ediyorsun. Tutuyorum tabii.
Bu da oruç tutmuyormuş lan.
Ulan hadi biz iftar yemeğidir, ayıp olmasın diye oruç tutmuş gibi yapıyoruz. Bu ne diye yalan söylüyor? Gösteriş meraklısı çünkü abi. Tutmuyor ama tutmuş gibi yapıyor.
Ezana az kaldı. Ben sofrayı hazırlayayım. Sizin için patates salatası, patates dolması, fırında patates, patates suyu, tatlı olarak da...
Patatesli baklava yaptım de de tam olsun.
Yaptım tabii. Nereden bildin? Ya Rabbi, senin rızan için oruç tuttuk. Senin için aç kaldık. Senin rızan için orucumuzu açıyoruz.
Kapat lan şu makineyi. Günaha giriyoruz. Sen de bırak yalan söylemeyi. Oruç tutmadığını hepimiz biliyoruz.
Nereden biliyorsun tutmadığımı?
Bu sürekli öten şey yalan makinesi. Sabahtan beri yalan söyleyip duruyor.
Hata bizde. Allah'ın bildiğini ondan niye saklıyoruz? Yürüyün gidelim. Keşke yaptığımız sevapları birbirimize kanıtlamak yerine gerçekten yapıp Allah'a kanıtlasaydık.
Kardeşlerimle iftar yeme. Tuttuğunuz oruçları Rabbim kabul eylesin. Hayırlı Ramazanlar.